Merhaba, Kayıp Nokta'da bugünkü konumuz zihin hastalıkları olacak. Zihin hastalıkları, bireyin düşünce, duygu ve davranışlarını ciddi şekilde etkileyen, yaşam kalitesini düşüren ve işlevselliği bozan rahatsızlıklardır. İşte en zorlayıcı ve karmaşık 8 zihin hastalığı. 1. Şizofreni. Şizofreni, gerçeklik algısının bozulduğu, halüsinasyonlar, sanrılar ve düzensiz düşünce yapısıyla karakterize kronik bir psikotik bozukluktur. Belirtileri: halüsinasyonlar, özellikle işitsel, örneğin sesler duyma. Sanrılar, gerçek olmayan inançlar, örneğin takip edildiğine inanma. Düzensiz konuşma ve davranış, duygusal tepkilerde azalma. Zorlukları: hastalar gerçeklikle bağlantılarını kaybedebilir, sosyal ilişkileri ve günlük işlevselliği ciddi şekilde etkilenir. 2. Bipolar bozukluk. Bipolar bozukluk, manik, aşırı yükselmiş ruh hali ve depresif, derin üzüntü dönemler arasında gidip gelen bir duygu durum bozukluğudur. Belirtileri: manik dönemde aşırı enerji, uyku ihtiyacında azalma, düşüncelerde hızlanma, riskli davranışlar. Depresif dönemde umutsuzluk, enerji kaybı, intihar düşünceleri. Zorlukları: duygu durum dalgalanmaları kişinin yaşamını ve ilişkilerini istikrarsız hale getirebilir. 3. Majör depresif bozukluk. Derin ve sürekli bir üzüntü, umutsuzluk ve ilgi kaybı ile karakterize bir duygu durum bozukluğudur. Belirtileri: sürekli üzüntü veya boşluk hissi, aktivitelere karşı ilgi kaybı, uyku ve iştah değişiklikleri, yorgunluk ve enerji kaybı, intihar düşünceleri. Zorlukları: hastalar günlük işlevlerini yerine getirmekte zorlanır ve yaşam kaliteleri ciddi şekilde düşer. 4. Kişilik bozukluğu. Duygusal düzensizlik, benlik algısında bozulma ve yoğun ilişki çatışmaları ile karakterize bir kişilik bozukluğudur. Kişilik bozukluğu belirtileri: duygusal iniş çıkışlar, terk edilme korkusu, dürtüsel davranışlar, madde kullanımı, kendine zarar verme, kimlik karmaşası. Kişilik bozukluğu zorlukları: İlişkilerde istikrarsızlık ve kendine zarar verme eğilimi yaygındır. 5. Obsesif, kompulsif bozukluk. Tekrarlayan, istenmeyen düşünceler, obsesyonlar ve bu düşünceleri hafifletmek için yapılan ritüel davranışlar, kompulsiyonlar ile karakterize bir anksiyete bozukluğudur. Belirtileri: obsesyonlar, örneğin mikrop kapma korkusu, kompulsiyonlar, örneğin sürekli el yıkama. Zorlukları: ritüeller zaman alıcıdır ve günlük yaşamı ciddi şekilde etkiler. 6. Post travmatik stres bozukluğu. Travmatik bir olayın ardından ortaya çıkan yoğun korku, kaygı ve flashbacklerle karakterize bir anksiyete bozukluğudur. Stres bozukluğu belirtiler: travmatik olayı tekrar yaşama, duygusal uyuşma, aşırı tetikte olma hali. Travmatik bozukluğu zorlukları: Travma sonrası yaşam kalitesi ciddi şekilde düşer ve sosyal ilişkiler zarar görür. 7. Çoklu kişilik bozukluğu. Bir kişinin iki veya daha fazla farklı kimlik veya kişilik durumu yaşadığı, genellikle travma sonrası ortaya çıkan bir disosyatif bozukluktur. Belirtileri: farklı kimlikler arasında geçiş, kimlikler arasında bellek kaybı, gerçeklik algısında bozulma.
Zorlukları. Kimlikler arası geçişler ve bellek kayıpları kişinin yaşamını ciddi şekilde etkiler. 8. Şizoafektif bozukluk. Şizofreni ve duygu durum bozukluklarının, depresyon veya bipolar bozukluk, belirtilerini bir arada gösteren karmaşık bir psikiyatrik bozukluktur. Belirtileri, halüsinasyonlar ve sanrılar, depresif veya manik belirtiler, düşünce ve davranış bozuklukları. Zorlukları, hem psikotik hem de duygu durum belirtileri hastanın yaşamını çift yönlü olarak zorlaştırır. Toparlarsak tüm bu hastalıklar bireylerin yaşamlarını derinden etkileyebilir ve tedavi edilmediğinde ciddi sonuçlara yol açabilir. Psikoterapi, ilaç tedavisi ve destekleyici yaklaşımlar bu bozuklukların yönetiminde önemli rol oynar. Erken teşhis ve tedavi hastaların yaşam kalitesini artırmak için kritiktir. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için abone olup beğenmeyi unutmayınız.
Elif çocukluğundan beri içinde anlam veremediği bir boşluk hissiyle yaşıyordu. Küçük yaşlardan itibaren annesi ve babası sandığı insanların sevgisiyle büyümüştü. Fakat hiçbir zaman tam olarak ait hissedememişti. Ailesi ona her zaman sevgi göstermiş. Onu en iyi okullara göndermiş, üzerine titremişti. Ama Elif'in aklının bir köşesinde hep bir soru vardı. Neden kendimi tamamlanmamış hissediyorum? Yıllar geçtikçe bu duyguya alışmış, kabullenmişti. Ta ki Emre ile tanışana kadar. Emre, Elif'in üniversitede tanıştığı ve hayatının aşkı olduğunu düşündüğü adamdı. Onunla ilk kez kampüs kütüphanesinde karşılaşmıştı. Kitap rafları arasında kaybolmuş, tam istediği romanı uzanıp alacakken başka bir elinde aynı kitabı uzandığını fark etmişti. Başını kaldırıp göz göze geldiğinde Emre'nin sıcak gülümsemesiyle karşılaşmıştı. "Sanırım aynı kitabı istiyoruz," demişti Emre hafif bir gülümsemeyle. O andan sonra aralarındaki bağ hızla kuvvetlenmişti. Önce arkadaş olmuşlar, sonra dostlukları aşka dönüşmüştü. Emre anlayışlı, kibar ve sevgi dolu biriydi. Elif onun yanında huzur buluyordu. Onun kollarında geçmişte hissettiği tüm eksiklikler siliniyor gibiydi. Birlikte 4 yıl geçirdikten sonra Emre ona evlenme teklif etmişti. Ay ışığının denize vurduğu bir sahilde diz çökerek çıkardığı yüzükle ona hayatının en büyük sorusunu sormuştu. "Benimle bir ömür geçirir misin?" Elif gözlerinden süzülen yaşlarla evet demiş, o an hayatının en mutlu anı olmuştu. Düğün hazırlıkları heyecanla geçmişti. Aileleri bu evliliği destekliyordu. Elif'in annesi ve babası gözyaşları içinde kızlarını gelinlikle izlerken Emre'nin ailesi de aynı derecede mutluydu. Düğün günü geldiğinde her şey kusursuzdu. Şık bir kır düğünü yapılmış, her detay özenle hazırlanmıştı.
Elif, beyaz gelinliği içinde büyüleyici görünüyordu. Emre'nin gözleri sadece onda, Elif'in gözleri ise hayalini kurduğu o masalsı hayatta saklıydı. Nikah memuru, "Evliliği kabul ediyor musunuz?" diye sorduğunda Elif'in kalbi göğsünden çıkacak gibi çarpıyordu. Derin bir nefes aldı ve tüm kalbiyle "Evet" dedi. Emre de aynı şekilde "Evet" dediğinde alkışlar gökyüzünü doldurdu. İki aşık birbirlerine sarılarak evliliklerini kutladı. O gece rüya gibiydi. Gece yarısına kadar süren eğlence ve kutlamalardan sonra yeni evli çift odalarına çekildi. Balayına gitmeden önce birkaç gün aileleriyle vakit geçirmeye karar vermişlerdi. Fakat düğünün ertesi sabahı gelen bir mektup her şeyi değiştirecekti. Elif, sabahın erken saatlerinde gelen bir kuryenin kapıyı çalmasıyla uyandı. Gözlerini ovuşturarak kapıya gitti. Karşısında elinde eski bir zarf tutan yaşlı bir adam duruyordu. Adamın yüzü solgundu. Gözlerinde tuhaf bir hüzün vardı. "Bunu almanız gerekiyor hanımefendi," dedi adam, zarfı uzatarak. Elif şaşkınlıkla zarfı aldı ve teşekkür etti. Adam hiçbir şey söylemeden uzaklaştı. Elif, elindeki zarfı incelerken kalbinin hızla çarptığını fark etti. Üzerinde yalnızca ismi yazıyordu. Elif Yıldırım. Zarfı açtığında içinden sararmış bir kağıt çıktı. Kağıdı açtı ve okumaya başladı. Sevgili Elif, sana bu mektubu yazmak zorunda kaldığım için ne kadar üzgün olduğumu anlatamam. Ancak bilmeni isterim ki seni hep uzaktan sevdim. Şimdi bu gerçeği öğrenmek için doğru zaman olduğunu hissediyorum. Elif, sen sandığın gibi bir Yıldırım ailesinin kızı değilsin. Beni hiç tanımadın ama ben senin öz annenim. Seni yıllar önce kaybettim ve seni öz babanla bir daha hiç buluşturamadım. Fakat en acısı şu ki, seninle ilgili bilmen gereken daha büyük bir gerçek var. Ve bu gerçek seni paramparça edebilir. Evlendiğin adam, Emre, o senin öz kardeşin. Elif'in gözleri harflerin üzerinde dondu. Nefesi kesildi. Kulakları uğuldamaya, midesi bulanmaya başladı. Zarf elinden düştü. Dün hayatının en mutlu günüydü. Bugün ise koca bir kabus başlamıştı. Elif'in zihni savaş alanına dönmüştü. Yıllardır aşkla bağlı olduğu adamın öz kardeşi olduğunu öğrenmek. Bu sadece yürek burkan bir gerçek değil, aynı zamanda hayatını alt üst eden bir kabustu. Mutfağın sessizliğinde annesinin itirafını duymak, boğazına düğümlenen bir çığlık gibi onu içeriden paramparça ediyordu. Emre odanın kapısında dikiliyordu. Gözleri boştu. Ne söyleyeceğini, ne yapacağını bilmiyordu.
Elif annesine döndü, sesi neredeyse bir fısıltıydı. Bunu neden bunca yıl sakladınız? Annesi titreyen elleriyle masanın kenarını tuttu. Sizi kaybettik, ikisini de. Emre'yi yıllar sonra bulduk ama sen bizim için kayıptın. Yeni bir aileyle büyüdüğünü öğrendiğimizde sana geçmişin yükünü taşıtmaya kıyamadık. Elif'in gözleri doldu. Ama beni onunla tanıştırmaya kıydınız. Kadın gözyaşlarını sildi. Biz kaderin oyununu durduramayız. Sizi birbirinize çeken bir şey vardı. Sizin birbirinizi bulmanız bizim elimizde değildi. Emre nihayet konuşabildi. Biz şimdi ne yapacağız? Elif, Emre'ye baktığında içi eziliyordu. Onun yüzü, sesi, kokusu yıllardır sevdiği adamdı. Ama şimdi neydi? Ona aşk dolu gözlerle bakamazdı. Onunla aynı evde, aynı yatakta kalamazdı. Ama yıllardır içinde taşıdığı sevgiyi de bir gecede silemezdi. Elif gözyaşlarını silerek ayağa kalktı. Bilmiyorum Emre. Ama bildiğim tek bir şey var. Biz böyle devam edemeyiz. Emre derin bir nefes aldı. Gözleri dolmuştu ama dik durmaya çalışıyordu. Elif, ben seni seviyorum. Elif başını iki yana salladı. Ben de seni seviyorum. Ama bu sevgi yanlış. O an Emre'nin yüzündeki her şey çöktü. Kalbi paramparça olmuş gibiydi. Elif ona yaklaşarak titrek bir sesle konuştu. Bizim hayatımız bir yalanmış Emre. Ama en kötüsü bu yalanı biz değil başkaları yazmış. Emre başını eğdi. Peki, şimdi ne olacak? Elif bavulunu hazırlarken elleri titriyordu. Emre'nin yanında bir saniye daha kalamazdı. Ona her baktığında içindeki sevgiyle vicdan arasında sıkışıyordu. Annesi kapı eşiğinde durdu. Nereye gidiyorsun? Elif gözlerini silip arkasına bakmadan cevap verdi. Bilmiyorum ama burada kalamam. Annesi ona sarılmak için bir adım attı ama Elif geri çekildi. Bana biraz zaman ver anne. Emre kapının önünde duruyordu. Onu öylece bırakmasına izin veremezdi. Elif, lütfen. Elif gözlerine bakmadan fısıldadı. Hoşça kal Emre. Ve kapıyı çekip gitti. Emre olduğu yerde kala kaldı. Kalbi içinde yankılanan tek bir cümleyi tekrar ediyordu. Biz böyle devam edemeyiz. Elif bavulunu sımsıkı kavrayarak otobüs terminaline doğru yürüyordu. Gece serindi ama içindeki fırtına kadar soğuk değildi. İstanbul'dan uzaklaşmalıydı. Burada kaldıkça Emre'nin yüzü, annesinin itirafı ve yitip giden hayalleri peşini bırakmayacaktı.
Gözleri bilet gişesine takıldı. Nereye gideceğini bile bilmiyordu. Gidecek bir evi, sığınacak bir yeri yoktu. Elif derin bir nefes aldı ve önündeki ilk otobüse bilet aldı. "Nereye gidiyorsunuz?" diye sordu gişedeki adam. Elif boş boş tabelaya baktı. Orada yazan isme odaklandı. Eskişehir. Belki de kader onu nereye gitmesi gerektiğini söylüyordu. Otobüs hareket ettiğinde Elif başını cama yasladı. Dışarıdaki ışıklar gözlerinin önünde hızla kaybolurken zihni geçmişle doluydu. Emre ile birlikte hayalini kurduğu ev, birlikte gitmek istedikleri tatiller, çocuk sahibi olma planları. Hepsi bir yalandı. Ama bu yalanın içinde en acı veren şey duygularının gerçek olmasıydı. Emre'ye duyduğu sevgi ona hala içini sızlatacak kadar derindi. Gözlerini kapattı. Belki biraz uyursa her şey bir kabus gibi geçerdi. Ama geçmeyecekti. Eskişehir'e vardığında sabah olmuştu. Terminale indiğinde elinde sadece bir bavul ve kırık dökük bir ruh vardı. Önce bir otel buldu. Küçük, sade bir yerdi ama şimdilik ona yetecekti. Duş aldı, temiz kıyafetler giydi ve aynada kendine baktı. Sanki karşısındaki kadın tanıdığı biri değildi. Daha güçlü olmalıydı. Bu, yıkımın altında ezilmek yerine kendi yolunu bulmalıydı. Önce bir iş bulması gerekiyordu. Elif birkaç gün içinde küçük bir kafede garson olarak işe başladı. İnsanlarla fazla konuşmuyor, işini yapıp eve dönüyordu. Hayatı rutin bir düzene oturmuştu. Ama geçmişi onun peşini bırakmıyordu. Bir akşam kafeden çıkarken telefonu çaldı. Arayan Emre'ydi. Kalbi hızla çarptı. Açmalı mıydı? Onun sesini duyarsa yine yıkılır mıydı? Tereddüt etti. Ama parmakları telefonun ekranına gitti ve aramayı açtı. Elif. Emre'nin sesi yorgun ve kırılmıştı. Nereye gittin? Elif derin bir nefes aldı. Emre, lütfen beni arama. Ama ben sensiz yapamıyorum. Gözleri doldu ama güçlü olmalıydı. Bizim yolumuz artık aynı değil Emre. Lütfen bunu anla. Sessizlik oldu. Sonra Emre fısıldadı. Seni seviyorum. Elif gözyaşlarını tutamadı ama sesi kararlıydı. Hoşça kal Emre. Ve telefonu kapattı. Ama kalbi hala Emre için atıyordu. Elif telefonu kapattığında kalbi yerinden çıkacak gibi çarpıyordu. İçindeki fırtına dinmek bilmiyordu. Emre'nin sesindeki hüzün, çaresizlik, ona seni seviyorum demesi ona hala karşı koyamıyordu. Ama koymalıydı. Telefonu masaya koydu ve derin bir nefes aldı. Yeni bir hayata başlamıştı. Geçmişine dönemezdi. Emre telefonunun ekranına boş boş bakıyordu. Elif'in son sözleri kulaklarında çınlıyordu.
Bizim yolumuz artık aynı değil Emre. Peki ya Emre? O bu gerçeği kabul edebiliyor muydu? İçinde bir boşluk vardı. Elif gideli hayatındaki her şey anlamsızlaşmıştı. Ne işine odaklanabiliyor ne de normal bir hayat sürebiliyordu. Ailesiyle yüzleşmeyi bile göze alamıyordu. Tek bildiği şey Elif olmadan yaşayamayacağıydı ve bu yüzden onu bulmalıydı. Eskişehir'de Elif kendine bir düzen kurmaya çalışıyordu. Kafedeki işine alışmış, yavaş yavaş insanlarla kaynaşmaya başlamıştı. Ama aklının bir köşesinde hep bir korku vardı. Ya Emre onu bulursa? Ya her şey yeniden başlarsa? İçinde Emre'ye karşı koyamayacağını bilen bir taraf vardı. Ama bir yandan da ona geri dönmenin her şeyi daha da zorlaştıracağını biliyordu. İşte bu yüzden bir an önce Eskişehir'de kendine sağlam bir hayat kurmalıydı. Yeni bir ev aramaya başladı. Küçük bir apartman dairesi buldu. Kirası uygundu. Oraya taşındığında bu şehirde kalıcı olabileceğini hissetti. Fakat kaderin onun için başka planları vardı. Emre, Elif'i bulmak için her yolu deniyordu. Ortak arkadaşlarını aradı. Ailesine sorular sordu. Ama kimse onun nereye gittiğini bilmiyordu. Sonunda otobüs terminalinden bir ipucu yakaladı. Elif Eskişehir'e gitmiş olabilir. Bu bilgi Emre için yeterliydi. O an kararını verdi. Valizini topladı, arabasına atladı ve Eskişehir'e doğru yola çıktı. Elif'i bulmalıydı. Onunla konuşmalıydı. Ve ona şunu söylemeliydi: Beni terk edemezsin. Elif birkaç ay içinde yeni bir şehirde yeni bir hayata başladı. Geçmişi geride bırakmak kolay değildi ama başka bir seçeneği de yoktu. Kendini işine verdi. Yeni insanlarla tanıştı. Yeni yerler gördü. Ama her gece başını yastığa koyduğunda Emre'yi düşünmekten kendini alamıyordu. Peki Emre ne yapıyordu? O da kendi yolunu bulmaya çalışıyordu. Yaşananları kabullenmek, Elif'i geride bırakmak onun için de zordu. Ama en zor olanı onunla bir daha asla eskisi gibi olamayacağını bilmekti. Yıllar sonra, aradan 5 yıl geçti. Elif artık kendi düzenini kurmuş, hayatına yön vermişti. Başarılı bir iş kadını olmuştu. İçindeki acı zamanla hafiflemeye başlamıştı. Ama asla tamamen geçmemişti. Bir gün bir konferans için başka bir şehre gittiğinde sahilde yürürken tanıdık bir yüz gördü. Emre. Yanında küçük bir kız çocuğu vardı. Babası olduğu her halinden belliydi. Çocuk kumdan kale yapıyordu. Elif o an duraksadı. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Emre de onu fark etti. İkisi de bir süre öylece kaldılar. Sonra Emre hafifçe gülümsedi. "Merhaba, Elif."
Elif de gülümsedi. Geçmiş onların yollarını sonsuza dek ayırmıştı. Ama en azından artık birbirlerine bakıp gülümseyebiliyorlardı. Çünkü bazen gerçekler en büyük aşkları bile ayırabilirdi. Ama hayat her zaman devam ederdi. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.